Merhabalar arkadaşlar. Miraç kandiliniz mubarek olsun. İnşallah hayırlara vesile olur. İnşallah dualarımız kabul olur. Güzel bir şekilde ihya ederiz. Hafta sonunuz ve günleriniz de güzel olur inşallah. Rabbim inşallah bütün kandilleri görmeyi nasip eder. Gece sureden mucizesi şeyleri ben anlatacağım. Peygamber Efendimizin miraca çıkıp yani.
Bana göstersene anne beni.
Neyi? Tamam. Benim kızım <laughs> sabahtan beri kalktı. Anne kalk. Bugün kandil ve kandil günleri biz önceden helva falan yapıyorduk. İrmik helvası falan yapıp dağıtıyorduk. Bir şeyler dağıtıyorduk. Ve ben epeydir de yapamıyorum. İlla Kübra bugün istiyor. İnşallah yapacağım. <laughs> Dağıtacak benim kızım. Dağıtmaya meraklı öyle şeylere. Çocuğu gerçekten nasıl aşılarsanız öyle oluyor. Böyle günlere önem gösteriyor. İnşallah sürekli öyle olur benim kızlarım. Miraç gecesinin mucizeleri diyor. Evet, Erva da öyle yapacak. Evet. İsra suresinin 1. ayeti kerimesi ile bildirilen mucizevi hicretinden bir yıl önce Recep-i Şerif'in 27. gecesinde oluşmuştur. Bir kimse İsra'ya yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de Kudüs'teki Beytül Makdüs'e gecenin az bir vaktinde gittiğine inanmazsa kafir olur. Yani bir gecenin vaktinde bilmem kaç kilometre yola gittiğine inanmayanlar zaten kafir olur. Gerçekten ruhlar alemi dolaşıyor. Buna yani ben inanıyorum, inanmak da gerekiyor. Olur. Salih hadislerde meşhur olan semalara yükselişini inkar etme. O kimse bidat ehlinden olur. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Hanı radıyallahu anh'ın evinde odasında Kabe-i Muazzama'ya götürdü. Göğsünü yardı ve kalbini yıkayarak Burak'a bindirilip Beytül Makdis'e ulaştırıldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada peygamberleri ve melekleri gördü. Onlara imanlık edip Sahre'den Mescid-i Aksa'daki büyük kayadan Burak'a veya Cebrail aleyhisselam kanadına binerek birinci kat semaya ulaştı. <clears throat> Birinci kat semada Hazreti Adem'i, ikinci kat semada Hazreti Yahya'yı ve üçüncü kat semada da Hazreti İsa'yı gördü. Üçüncü de Hazreti Yusuf'u gördü. Hazreti İdris'i beşinci katta, Hazreti Yusuf'u dördüncü katta görmüş. Hazreti İdris'i beşinci katta, Hazreti Harun'u altıncı katta, Hazreti Musa yedinci katta, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı gördüğünü söylüyor. Altıncı katta gördü diyor. Evet. Onlardan selamlaşıp konuştuktan sonra Sidretül Münteha'ya vardı. Kendisine Beyt-i Mamur ile Kevser ve Rahmet nehirlerini gösterildi. Oradan Refreti bindi huzuru ile ilahi ve varınca Ettehiyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat ile Cenab-ı Hakk'ı övdü. Allahu Teala tarafından kendisine ikramla Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatü diye hitap olundu ve bu selamın şerefine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine de dahil edip Esselamu aleyne ve ala ibadullahi salihin buyurdu. Bir gece ve gündüzünde 50 vakit namaz emrolunmuşken tekrar tekrar yalvararak 5 vakte hafifletildi. Geri dönerken bütün dereceleri ile cennetleri ve bütün dereceleri ile cehennemleri gördü. <coughs> Aslında hani bize 50 vakit namaz emrolunmuş ama Peygamber Efendimiz benim ümmetim yapamaz, benim ümmetim kılamaz diye yalvarıyor ve namazı 5 vakitte kılıyor. Biz gerçekten de o 5 vakiti bile kılamıyoruz. O kadar aciz bir ümmetiz. <laughs> Rabbim bizi affetsin. Allah'ım yani Peygamber Efendimiz'e ümmet eylesin. Beytül Makdüs'e gelip Mekke-i Mükerreme'ye doğru yola çıkınca Kureyş kervanı gördü. Sabah olunca yaşanan hadisleri insanlara haber verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Makdüs'ten ve Kureyş kervanının halinden sual ettiklerinde sordukları şeylerden birer birer açıkça haber verince Allah'ın yardımına mazhar olanlar tasdik ettiler. İmandan nasibi olanlar ise inkar ettiler. Yani bazıları Peygamber Efendimizin miraca çıktığına inanıyor, bazıları inanmıyor. Tabii ki inanmayanlar kafir oluyor. Rabbim inananlardan eylesin. Bunun gibi bir sürü şeyler tabii vuku bulunuyor. İşte Miraç gecesinde yapılması gereken Recep-i Şerif 27. gecesi yarın akşam Miraç gecesidir diyor. Miraç gecesinde yatsı namazından sonra 12 rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha-i Şerif'ten sonra 10 İhlas-ı Şerif okunur. Namaza şöyle niyet edilir. Ya Rabbi, rızan-ı şerif için niyet eyledim namaza.
Bu gece yedi kat gökleri ve bütün esrarı göstererek muhabbetin ile müşerref kıldığım, yapma kızım. Habibi Resul-i Zişan Efendimiz hürmetine ben aciz kulunu affın ilahini, feyzin ilahini ve rızan ilahine mazhar eyle.
İyi, kötü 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 kötü.
Allahu Ekber diyerek namazdan sonra 4 Fatiha Şerif, 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim çekilecek 100 kere.
Biraz elime bari.
100 istiğfar-ı şerif, 100 salavat-ı şerif okunup dua edilir. Bu namaz her rekatta 100 İhlas Şerif okunarak da 10 rekat kılınır. Veya her rekatta 10 İhlas Şerif okunarak 100 rekatta kılınır. Bunu yerine getiren mühim, kızım bir durur musun? Mümin bu namazın feyzi bereketiyle huzur-u ilahiye namaz borçlusu olarak çıkmaz. Namaz borçları edaya muhaffat olur. <clears throat> Hadis-i şerifleri Recep'in 27. Gününde yani Kandil gecesinde takip eden günümüzde oruçlu tutana 60 ay oruç sevabı yazılacağı vaat edilmiştir. Miraç gecesini takip eden gündüzünde öğle ile ikindi arasında 4 rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha Şerif'ten sonra 5 Ayetel Kürsü, 5 Kul ya eyyühel kafirin, 5 İhlas Şerif, 5 Kul euzu Rabbin Felak, 5 Kul euzu Rabbin Nas suresi okunur. Dua ibadet, dua edilir. Ah, ne diyecektim burada? Bir şey diyecektim şimdi. Ha, bu namazı önceden biz kaç 100 rekat namazı, 100 rekat namazı çocukken falan kılardık. Gençliğimizde de çok kıldık ama şu anda gerçekten ben de kılamıyorum ama kılmak çok güzel, faziletli. Hatta <laughs> ben biliyorum çok küçüktüm. Belki Kübra gibi var yoktum. Babaannem rahmetli kılardı. O demek ki sayı sayarken de yanına mısır, fasulye gibi şeyler koyardı. Ondan beraber şey yapardı. Bir kenara koyardı kıldığı kadar. Biz de ondan aşağı eğilip doğrup <laughs> kalkardık. Şimdi o aklıma geldi bunu okurken. Ama sonradan çok kıldığımız zamanlar oldu. Rabbim inşallah bir daha yapmayı nasip eder. Tabii kılabilen tesbih namazı da kılsın. Bilhassa secdede dua etmek güzel bir şey. Secdede dua edin. Rabbim inşallah gönlünde güzel dualar olan, niyeti güzel olan insanların dualarını kabul etsin. Şu mübarek günde bütün ölmüşlerimizin de Cennetleri makam olsun, günahları affolsun. Rabbim onları korusun, bilhassa oğlumun. Oğluma da dua et verin. Rabbim oğlumu cennetine koysun. Gerçekten bu günler bana ayrı bir şey geliyor. Hem ölmüşlerimiz hani gelir derler. Rabbim izin verirse tabii ki. Ben bazen böyle bir şeyler yaptığı zaman geldiğini hissediyorum yani. Rüyama giriyor. Yani inşallah bu gece de öyle olur. Gelir yavrum. İşte savaşlar bitsin. Oradaki insanlar zor durumda kalmasın. Müslümanların üzerindeki kötü bela, musibet hepsi gitsin. Rabbim inşallah yani iyi bir ümmet olmayı bize nasip etsin. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Hayırlı işler yapmayı nasip etsin. Benim kızlarıma ve kızım gibi olan bütün çocuklara, hasta olanlara şifa versin diyelim. Amin de bakalım Kübra, senin de duan, Çocukların duası kabul olur.
Amin.
Ay, inşallah. Hadi bakalım. Kandiliniz mübarek olsun inşallah. Bir daha kandilleri görmeye nasip eder.
Anne, hadi, hadi. Helva yapacağız, hadi hadi.
<laughs> Helva yapacağız. <laughs> Gerçekten senin için yapacağım. Bak kaç seferdir aldım, bekletiyorum. İrmik helvası yapacağım. O yüzden çok yapıyordum, yapamıyorum şimdi. Kızım için yapacağım ve dağıtacağım inşallah. Hadi görüşürüz.
Ben dağıtacağım, sen dağıtmayacaksın.